Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyenler, hoş geldiniz. Bu videomuzda bir ayet mealiyle karşınızdayız. Bakara suresi ayet 155. Ayet-i kerimenin genel manası sabrı tavsiye ile alakalı. Sabredenlerin Allah'ın nimetleriyle müjdelenmesini ayet-i kerime bize haber veriyor. Şimdi mana vermeye başlayalım. Estağfirullah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ. Ey iman edenler, ey insanlar, elbette biz sizi imtihan edeceğiz. Bir şeyin, bir takım şeyler ile, minel havfi, korku, vel cu'i, açlık, ve naksin, ve noksanlık ile, minel emvali, mallarınızdan kısmak ile, noksanlaştırmak ile, vel enfusi, canlarınızdan noksanlıklar vermek suretiyle, yani hastalıklar gibi bedeni imtihanlarla sizleri imtihan edeceğiz. Ve semerati, ve ürünlerinizi eksiltmekle sizleri imtihan edeceğiz. Ey iman edenler, hayatınız imtihanlarla dolu diye Rabbimiz bu ayet-i kerimede bize haber veriyor. Ayet-i kerimenin sonunda ve beşşiris sabirin, ey Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, sabredenleri müjdele. Bu dünya imtihanında hoşuna gitmediği halde başına bir takım şeyler geldiğinde sırf Allah için sabredip karşılığını Allah'tan alacağını bilerek isyan etmeyenleri müjdele ey Muhammed diye Rabbimiz bu ayet-i kerimede bizlere ifade buyuruyor. Rabbimiz hakkıyla anlamayı, anladıklarımızı da hayatımızda uygulayabilmeyi nasip eylesin. Kıymetli izleyenler, videomuzu beğenmeyi ve Ali Akçal YouTube kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.